Magnezyum klorür tuzunun belli bir sıcaklıktaki KÇÇ değeri verilmiş. Magnezyum klorür tuzunun magnezyum nitrat içerisindeki çözünürlüğü isteniyor. Magnezyum nitrat çözeltisi içerisinde. Magnezyum nitrat çözeltisinde magnezyum artı 2 artı 2 tane nitrat iyonu vardır. Ve bunun derişim değeri 0,4 molarmış. O zaman magnezyum 0,4, nitrat 0,8 molar olacaktır. Magnezyum klorürün çözünürlüğünü inceleyeceğiz. Mg artı 2 artı 2 tane klor eksi şeklinde iyonlaşır. Çözünürlük değerine S kadar dersek magnezyum S, klor iyonu 2S kadar olacaktır. KÇÇ bağıntısı magnezyum artı 2 iyonu derişimi çarpı klor eksi iyonu derişiminin karesi şeklindedir. KÇÇ eşittir magnezyum derişimi S kadar. Bu magnezyum klorürden gelen bir de magnezyum nitrat vardı ortamda. Oradan da 0,4 molar magnezyum iyonu gelecektir. Magnezyum klorürden gelen S ihmal edilebilecek kadar küçük bir değere sahip olacaktır. Çarpı klor iyonu derişiminin karesi. KÇÇ değeri 16 çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir 0,4 çarpı 4S kareden. 16 çarpı 10 üzeri eksi 9 eşittir 16 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı S kare olacaktır. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak S kare eşittir 10 üzeri eksi 8. Buradan da S değeri 10 üzeri eksi 4 molar olarak belirlenir. Burada bulduğumuz magnezyum klorürün çözünürlük değeri. İstenen de buydu. Doğru cevap B seçeneğidir.